Tamam. Tamam, tamam, sakin. Evet, misafirlerimizi çadırın altına alabildik mi? Orası fena değil. Şu basın mensubu arkadaşlarımıza bir şemsiye tutarsanız şöyle hızlıca hızlıca açılışımızı gerçekleştirelim inşallah. Kütahya'nın ulaşım alt ulaşım ağını güçlendirecek Tavşanlı-Emet yolu, Germiyan Köprüsü ve Zafertepe Kavşakları ile restorasyonunu tamamladığımız Tarihi Yukarı Köprüsü açılışları vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ortası rahmet, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayı içerisinde bulunuyoruz ve ülkemizin de ihtiyacı olan bir yağmurla beraber bu açılışımızı da inşallah yapmış olacağız. Değerli kardeşlerim, şimdi şöyle yapalım. Biz buradaki bu yaptığımız imalatların hızlıca şöyle açılışını, kurdelasını kesmek için hazırlığımızı yapalım. Ben kısaca birkaç şey arz edeyim. Ondan sonra da törenimizi bitirmiş olalım. Şimdi Kütahya'yı biz bölünmüş yollarla bütün komşu illerimize bağlamış olduk. Kütahya'da devam eden bizim bir otoyol projemiz var. Aynı zamanda bir çevre yolu projemiz vardı. O iki projeyi optimize ederek şehir için en yararlı şekle getiriyoruz arkadaşlarımızla beraber. İki tane de organize sanayi bölgesini bu vesileyle birbirine bağlamış olacağız. Yine bizim ihtiyacımız olan bitirdiğimiz Abide Gediz yolunun, Abide Simav yolumuzun düzeltiyorum. Devamının inşallah bu sene devam eden iş bitecek. Geri kalanını da sene içerisinde ihale yapmayı planlıyoruz. Biz Kütahya'ya ne lazımsa Kütahya'ya lazım olanı biz şimdiye kadar yapmaya gayret ettik. Şimdi de bu iki tane hem Tavşan Emet yolunun hem Germiyan Köprüsü ve Zafertepe kavşaklarının açılışını yapacağız. Ayrıca tarihi köprü, Yukarı Köprüsü'nün de restorasyonunu bitirdik. Onların açılışlarını yapacağız. Biz Kütahya'mızın inşallah gelecek vizyonunda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yaptığımız hizmetleri devam ettireceğiz. Onları tekamüle erdirmiş olacağız. Bu yapılmış çalışmaların ben Kütahya'mıza, bölgemize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli hitaplarından dolayı Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Toplu açılışını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir Uraloğlu'nun tensiplerini arz ediyor. Açılışta Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere kıymetli protokolümüzü kurdele başına davet ediyoruz.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bu e, makası tutanlar kurdeleyle beraber bugünün hatırasına inşallah onu saklayacaklar. Tekrar açılışını yaptığımız eserlerimiz, yollarımız, köprülü kavşağımız, kavşak düzenlememiz ve tarihi köprümüz hayırlı olsun diyeyim. Ya Allah, Bismillah.